Oo, Caitlyn ve karşısında Queen mi acaba? Bu ne? Hangi hero? Kindred. Kindred'i şeyde izlemiştim. Bu All Star muhabbetinde. Ee, bizimkiler alıyordu. Holy Phoenix işte Crystal Crystal alıyordu. Milli şampiyonumuz galiba Kindred. Hah, güzel. Şu anda chatte Mamba Gaming Network olarak ee, link atıldı arkadaşlar. Yarışmaya da buradan göz atabilirsiniz. Tahminler edebilirsiniz. Tahmin edebilirsiniz.
What's wrong with you? What is it you want? What's so special about me? I'm ordinary and you're too insistent. You are too
Şifreyi bir yere yazmayacaksınız abi. Sadece tahmin için ben şifre verdim. İlk harf değil ayrıca arkadaşlar. Random.
instant. I know not. Why won't you let me go?
Yani herhangi birisi olabilir H harfi. Daha da işi zorlaştırdık.
Won't you let me go now? Just let me grow. I'm still a tiny toad.
Evet, Kindred ve Caitlyn olacak. Bakalım Caitlyn e, geçen sezon All-Star'ında çok fazla, çok sıklıkla gördüğümüz bir şampiyon. E, bir v bir'lerde. Özellikle mesela Brezilya bir v birini izlemiştim ben, Brezilya bir v bir turnuvası. Sürekli Caitlyn alıyorlardı abi. Teleport falan alıyorlardı hatta ama orada tabii Summoner's Rift'te oynanıyordu biraz. Harika.
You are
Harika oldu şu an. Niye böyle oldu?
persistent. Oh, we're so persistent. Should we
Ha, H harfi açılmış zaten sayfada.
who say they have seen
Okey. Tekrardan girdik.
indifferent? I know now. Why won't you let me know?
Okey, öyle yapalım.
Why won't you let me know? People, they want to know. I'm such a tiny toad. Why won't you let me know? Won't you let me
Stratejik bir karar.
Bak görüyor musunuz? Random seçtim, Lux geldi. Evet arkadaşlar, iki v bir olmayacak. Ben sadece base'de A F K kalacağım. Ee, üç dakika delay'i beklememek için yaptık böyle bir şey.
me go now? Just let me grow. I'm still a tiny toad.
<laughs> Ne diyorduk? Ha, bir ve bir turnuvasında çok görmüştüm. O zaman tabii Summoner's Rift'te yapıyorlardı Brezilya bir ve bir turnuvasını. Ee, Caitlyn o yüzden güçlü bir ve birde. Ama Kindred'i de yani Kindred de sağlam ya diyebiliyorum. Yani gördüğüm kadarıyla sürekli Kindred'ler kazandı çünkü All Star'da. Evet, iki taraf da iki Doran Blade, Doran'ın kılıcı artı Doran'ın kalkanıyla başlamış bir tane. Ve Püskevit var Caitlyn'de. Kindred'de ise normal can iksiri. O Mastery'e vermemiş. Bu yayında başka şifre dağıtılmayacak arkadaşlar. Her yayında bir şifre dağıtılacak. Ee, dört yayın olacak toplamda. dört turnuva var. bir ve bir turnuvası. Yani dört şifre dağıtılacak. Burada Kindred direkt agresif başladı kurtuyla. Evet, Kate bu oyun işte Minion'a gidebilir. Genelde çünkü Caitlyn'in oyunlar Minion'a gidiyor. Best of one arkadaşlar. Yarı final best of one. Ee, kazanan direkt finale çıkacak. Final best of three. En iyinin üçü yani. üçün en iyisi. Bu oyun kesin bence Minion'a gider ya. Kesin. Şu an Caitlyn on bir on bir. Kindred de on bir. Ortada gidiyor. Atar yaptı Kindred ama kendisi de şu an daha fazla hasar alıyor. Evet, güzel hasar verdi aslında. Yok. Güzel, güzel hasar verdi ama mana problemi çekebilir.
Aa, Q'yu tutturamadı Caitlyn. Şu an e, sıkıntılarda Caitlyn çünkü e, Kindred bir skilliyle <laughs> heal oluyor. O skill'i hangisi bilmiyorum ama güzel bir skill'miş. Yo, A F K değilim ben. Hop. Evet, iki tarafta canını toparlamış. Tabi Doran'ın kılıcı var. Can çalması var iki tane. Artı büyük ihtimal Masters'dan da Lifesteal varsa canını toparladı. Zaten püskevitini de basmış. Sport A F K. Şöyle güzel bir müzik açayım ben. Tam şeye uygun. Aa, bu arada fight mı kaçırıyoruz ya? Ay sorry. Kindred gene klasik arasını böyle öne atlayarak bir harass yapmış. Bu arada Kindred'in bow'u da güzelmiş yani. Ya iki tarafta artık sürekli bu can iksirlerini alacak ve e, Mine oynayacaklar diye düşünüyorum ama Kindred üstün şu an. Mine'de otuz bir yirmi sekiz, otuz bir skorla Kindred'in üstünlüğü var. Hop, kurt, kurt, kurt biraz kaçtı. O kurt biraz fazla vuruyor galiba. Yo, az vuruyor. otuz yedi otuz altı. Evet, bir minyon farkla Kindred önde. yüz minyona ulaşan eee, da kazanıyor aynı zamanda arkadaşlar. Ya yüz minyon ya ilk tower ya da first blood. Oh, bu arada Kindred'den agresif oyun. Caitlyn range'ini kullanması lazım. Range'ini kullanmaya çalış. O Q'da tutsaydı çok güzel e, dürtmüş olacaktı. Fakat Q tutmadı. Ultisini de atmış oldu. Evet, şu an Caitlyn'in minyon kaçırmaması lazım ama iki tane minyon kaçmasına rağmen kırk kırk şu an. Minion skorda. Kindred gerçekten çok agresif oynuyor bu arada. Minyon aldırmamaya çalışıyor ama kendisini de kaçırmaması lazım ki önde olması gerekiyor. Bu işe yarasın, bu taktik işe yarasın. kırk altı kırk iki şu anda. kırk altı kırk üç oldu. Bir minyon da aldı. Diğerini de aldı. Hop. Onu alamadı. kırk yedi kırk beş. iki C S önde şu anda Kindred.
Ya A F K değilim. Evet, Kindred'den gene bir atar geldi ama kuleden hasar yedi. Oo. Caitlyn kötü kaçırdı E Q kombosunu. Hemen geri döndü ve can iksirini aldı. Can küresini. İşte şey, şuradaki şeyi. Yani minyonlara odaklanması lazım şu an Caitlyn'in ama bir yandan da av onu da kaçırdı. Fazla hasar yememesi lazım çünkü sıkıntılarda. Evet, şu an iyi toparladı Caitlyn. Oh, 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 oh. Çok minyon kaçırdı. altmış bir elli beş. altı C S fark var. Bakalım ilk yüz milyona kim ulaşacak? Kindred biraz daha önde. Yani trade'leri de kaybediyor, kaybedecek gibi bir durumu yok. Gerçekten güçlü karakter. <laughs> Bu şarkıyı değiştirdim. Evet, Kindred gene agresif oynuyor. Çünkü trade'leri kazanacağını biliyor. Bu arada çok güzel bir hamle yaptı gerçekten. Hem de eee, oradaki health'i almış oldu. Evet, şu an C S'te altı C S önderliğini koruyor Kindred. Evet, kötü bir karar, kötü bir trade. Çok acele etti. Şu an devam ediyor trade'e. Exhaust geldi. Çok agresif oynuyor Kindred şu anda ama kuleden it yedi. Oo, Q yeteneğindeydi Caitlyn'in. Şu an Chill Boys modundalar. Onu alabilecek mi bakalım? Aldı. Aldı. Onu vermemesi lazımdı Kindred'in.
Evet, şu an Kindred büyük ihtimal arkadaki health'leri al, a- pardon. Ulti geldi bir Caitlyn'den. Burada Kindred'in canı bayağı azaldı. Kindred hala agresif oynuyor bu arada. Şu an kendi kendini sıkıntıya soktu. yetmiş yedi yetmiş dört. Yani Caitlyn toparlamışa benziyor. O kadar agresif oynuyor ki Kindred. Hani bokunu çıkardı derler ya, öyle oldu. Tekrardan agresif oynamaya devam ediyor şu anda. Bu sefer Caitlyn basmaya başladı. Evet, şu an kayıtlaması lazım Caitlyn'in. Bu arada Ignite yedi. Bariyer bastı Caitlyn hemen. Yani Kindred için başarılı bir trade bence. Bir sonraki skill cooldown'larında eee, çok daha iyi işler başarabilir Kindred. Bu arada Caitlyn ultisi geldi. Caitlyn ultisi geldikçe hemen atıyor. Canını indir indirmek için. O, o Q'lar, o Q'ları kaçmaması lazım bence. Caitlyn'in artık sürekli tutturması lazım Kindred'e karşı. Bu arada doksana seksen yedi, seksen sekiz üstün durumda hala Kindred. Oo, çok fazla hasar yedi Kindred. Ama hemen geri kaçtı, büyük ihtimal health'leri alacak. Caitlyn de alıyor bu sırada. Caitlyn canını toparlamış durumda. Şu an doksana doksan, sadece on C S fark var. Kindred agresif oynamaya başladı. Bayağı agresif durumda şu anda Kindred. Caitlyn sadece kaçıyor ama doksan iki kaçırmaması lazım şu an Kindred'in. doksan beş C S, son beş C S'i Kindred'in kazanması için, final için sadece beş C S'e ihtiyacı var. Evet, şu an Caitlyn'in agresif oynaması lazım çünkü doksan sekiz oldu. Kindred minyonları bırakıp Caitlyn'e dalmaya başladı. iki C S alması gerekiyor. Hiçbirini alamadı. doksan sekiz C S'te. İnanılmaz. Ve Kindred ilk kanı döktü minyonların yardımı ile. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Ben G G yazdım. <laughs> Evet, güzel bir oyundu gerçekten. Ee, Kindred'i kutluyorum.